Evet, İrani. Gözler de maşallah bak yemyeşil. Fatih, ne diyorsun?
Ne çıkarsa Allah
Ne çıkarsa Mehmet Ali Bey.
Hangisi?
Kaderime razıyım ben.
Tamam, o zaman.
Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bu sizin programınızda olmak bana bir onur, gurur verici bir şey.
Allah razı olsun.
Rahmetli babam sizin çok büyük hayranınızdı.
Estağfurullah.
Rahmetli babamın adı da Mehmet Ali'ydi. Sizleri sever, sizi severdi. Ee, Ailecek de çok seviyoruz sizleri abi.
Allah, Allah.
Cansın.
Nur içinde yatsın.
Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Sonra kır arabayı.
Üç numara. İlk numarayı açıyoruz
Evet.
Evet, aç, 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 aç.
Nazlı'ya. Bunu bulursan büyük bir avantaj.
İnşallah.
Day. Ayol üç bana baktı, ben üçe baktım.
Boş mu?
Boş çıktı ayol.
Aa.
Bitti mi?
Yok biter mi daha? Üç şansın.
Daha dört hakkım var.
Üç şansın daha var.
Dört defa bu.
Kaç tane bulması lazım?
Dört, toplam dört.
O zaman yediyi de açak.
Yediyi de açalım. Nerede?
Yediyi de aç.
Uğurlu sayın mı?
Yok ne bileyim öyle aklıma geldi.
Ha, aklına geldi. Yediyi de açıyoruz.
Bulaşık makinesi. Aç, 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 aç.
Ay!
Aç, aç.
Ay yediyi açmasak mı?
İstersen dokuzu aç. Mikser var bence.
Çatal bıçak seti, altın kaplama.
Ben karışmıyorum.
Ben altın kaplama istemem.
Şu iki tane e, pişti olanlar gelsin.
Aa, pişti.
Siz de lütfen. Adile Naşit rahmetli.
Ay.
Çok ya, çok tatlı.
Bu kadar mı denk gelir arkadaşları?
Hayır.
Arkasına bir şey takıldı.
Takıldı ayol.
Mehmet Ali Bey, Hisseli Harikalar Kumpanyası'ndaki rolünün aynısı.
Aa.
Adile Naşit'in aynısı.
Biriniz oraya bir. Buyurun. Yani bu kadar mı olur yani? Pişti o.
Pişti.
Adile Naşit'in hayat hikayesi teklifi geldi.
Hadi canım. Vallahi süper olursun. Süper olursun.
Buyurun.
Yedi ikisi uğurlu elleriyle açsın mı yoksa yollayalım mı?
Aç, aç. Bir de ben karışmıyorum.
Ne diyorsun?
Açalım gelmişler. ablalar da gelmiş.
Açalım, ikiniz birden tutun.
Ablalar da gelmiş.
İkiniz ucundan tutun.
Oo, yavaş
Yavaş ama yavaş. Heyecan olsun evet.
Evet.
Yavaş yavaş.
Güm.
Dur bakalım var mı? Var mı? Devam, devam. Dur. Aşağı kaçtı, içine kaçtı şeyin. İçine kaçtı. Topun içine bak. Kaldır topun içine bak. Ay açamadılar topu.
Sen bir şey yaptın.
Teşekkürler, geçebilirsiniz. Son bir şans.
Şu uz uzunlar var.
Ne diyeyim Mehmet Ali Bey?
On.
He?
Bir mi diyek? Murat Bey'in gönlü kalmasın.
On.
Bir,
Bir ile onu alalım o zaman.
Bir ile on.
Tamam.
Bunlardan birinde bulursan devam edeceksin.
Onda
Bulamazsan Dobroski.
O zaman on mu diyelim?
Bilmiyorum.
Olmaz.
On.
On diyoruz Mehmet Ali.
On.
On dedi o zaman. Ben, ay bu uzunlara denk geliyorum ben de. Boy kaç?
seksen iki.
bir seksen iki. yirmi santim uzun benden. Kaç oluyorum yani?
bir yetmiş beş.
Matematiğe beden hocası mı geliyordu?
Sizin gözünüzde çok uzunsunuz maşallah.
bir ile on arasından on dediler. Onu açarsak devamında araba için bir tane daha şans var.
Aa.
Açıyoruz.
Açın.
Aç.
Açayım mı?
Açın.
Aç. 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 Aç.
Açıyoruz.
Açın.
Aç.
Ces açtı. Ces de Aydın Bey açtı. Aydın Bey, Ces açın.
Evet, bravo. Çok tatlı adam ya. İkisi de çok tatlı.
Ne açacaksın?
Kutuyu.
Oğlum bu kutuya benziyor mu? Ne bu?
Turnike.
Oğlum kızın elindeki ne?
Odun.
Odun.
Top.
Heh. Sonunda bir topu bildin.
Tamam.
Bildiğin toplar var mı?
Var.
Ne topu?
Rulet topu.
Tövbe estağfurullah. Bir tek onu mu biliyorsun bile bile? Başka top ne topu var?
Futbol.
Söyle, kopya verme ayol. Allah seni ilahi.
Tamam.
Yırtık dondan çıkar gibi. Söyle top ne? Hangi toplar var?
Basketbol top var.
Ne?
Top oynuyoruz ayakta.
Ne topu onun adı? Ona ne topu deniyor?
Futbol topu.
Allah'ım nasıl bildi lan? Şeytanın aklına gelmez. Başka ne topu var? Hani uzun uzun adamlar oynuyorlar böyle zıplıyorlar.
Basket, basketbol.
Ay bebeğim. Helal olsun. Evet, tutun ucundan. On numara basketbol. Yavaş. Yavaş yavaş. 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 Araba çıkarsa yavaş. Yavaş. Allah. Uğursuzlar geçin.
Gerçekten.
Bir numara gel.
Bence sekiz.
Bitti.
Rekor kırdık şu an, üç tane boş.
Acaba bunda mıydı?
Bak bakalım.
Ben bir demiştim ya. Bence çıkmayacak.
Bundaysa çok üzüleceğim.
Zaten bir tane bir tane olmuyor.
Abi araba mı?
Araba, Araba.
Araba mı? Bir dedim sana ya.
Sen on dedin, karıştırdın kafamı ya. Sağlık olsun.
Canınız sağ olsun.
Yarıştık bitti abi.
Bunun karşılığında diğeri nerede?
Vallahi. Bir ile onun arasında kaldı.
Dört, dört Müydü? Dört.
Fatih abi.
Bir de altı şey beş, beşi merak ediyordum.
Beşte yok, dört.
Dört gir.
Ben sana bir demiştim.
Evet.
Fatih.
Gitti araba. Dörtte de mi?
Dörtmüş.